Hepinize merhaba. Ben Muhammed, kuzenimle oyun oynuyoruz. İyi. Genelde şu an telefonumun çalması gerekiyordu. Ya. Peki. Tamam. Hadi hazır ver bak.
Selam.
Görevleri söylüyorum hemen. Bak. Jesse'ye 1000 hasar vermem gerekiyor ve 5 maç kazanmam gerekiyor.
Söyle kanka.
Hadi. Bu bölgede bu maç.
Bir aç kaydı aç.
Açtım açtım. Senin, bak sırf senin isteğinden dolayı bu kaydı açıldı ha.
Seni duyuyorlar mı şu anda?
Beni duyuyorlar oğlum zaten ben konuştuğum için benim sesim net gidiyor. Senin sesin gelmiyor.
Oğlum o zaman adam akıllı bir şeyler söyle. Hepinize merhaba arkadaşlar falan gibisinden bir şeyler de.
Oğlum ben de kaydın daha birinci dakikasındayım oğlum.
Ah.
Sen aramadan ben çok önceden açtım bunu. Maçı verdik.
Vermedik al. Oğlum Allah kardeş.
Kankacım. Kanka sen
Kardeşim. Kardeşim burada bir Baba Piro var yalnız da Baba Piro'nu sikecekler. Baba Piro'nu yok.
Aga hani
Can! Girmedi o. Tamam kanka.
aga video hani kayıttayım ya. Güzel yüzlü kardeşim.
Güzel yüzlü kardeşim. Ben de biliyorum yani dilimi alışkanlık yapmışım.
Yapma işte.
Boşa boşa mı öyle mi alın? Uy oldum lan.
<laughs> Ya Eymen kayıttayım Eymen, seni kaç kere uyaracağım.
Değil mi?
Senin adını söylememek için kaç kere sustum.
Tamam.
Ah.
Tamam tamam. Söz bıraktım.
Tamam <laughs> şöyle ya. Yoksa videoların hiçbiri izlenmeyecek. Bizim
Süper gitmiş lan. Ne olur alayım alayım. Alayım ne olur alayım. Ne olur. Ne olur yapmam yok.
oğlum benim sesimden daha çok senin sesin geliyor lan ekrana.
Almam yok.
Helal olsun.
Ya ağlamam yok mu?
<laughs> Ya yeter. Şimdi başlayacağım almana.
Sen ne yapıyorsun?
Elma mı alıyorsun lan?
Abimiz sinirlendi.
<laughs> Ya yeter, bırak.
Yapma.
Bırak şunu lütfen.
Bizim biri bize can basmazsa babaanne.
Hop Eymen. Hani
Siz konuşuyorum.
konuşmuyorsun. Daha çok <laughs> tam tersini yapıyorsun. Takım oyunu mu yapıyor? Am. Ünlü YouTuber olmadığım için.
Ben nasıl olamam?
Bak şimdi başlayacağım nasıl alamadığına lan. Yeter lan. Ökkeş'in ya okuduğum kitaptaki çocuk gibisin ha. Okuduğum kitaptaki çocuğun ikizi bu ya. Ultiyi basma sakın. Şimdi bas. Şimdi bas. Şimdi. Lan bassana. Ya. Eymen.
Ben malım. <laughs> Bunu kabul ediyorum, ben malım.
Benim bir de bu sen
Tam bir malsın.
Ne demek istediğimi anladın sen.
<laughs>
Kayıt öncesi efsanevi çıkmıştı. Kayıtlı Ender çıktı. Böyle iş olmaz ama. Eğri.
Sonra kayıt. Oğlum bak, kayıtlı olmadığında arkadaşlar beni iyi dinleyin. Kayıtlı olmadığında buna birinci efsaneviden Kenji çıktı. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bu bir hafta sonra
Yok, ben onların videolarını yayınladım zaten. Ben çıktığını söyledim onlara.
Hayır arkadaşlar, sıralamadan bahsediyorum. Sıralamasını yapıyorum abi.
Sen sıralamasını yapma.
Bak şimdi.
Çeneni yorma bak. Sen çeneni yorunca çeneni bozuyorsun çocuk. Ağzını bozuyorsun pardon.
Supercell buna billurdan şans doldurmuş.
Eymen!
Bak dolduruyor, ne var?
Hani kayıtlı olduğumu kaç kere hatırlatmam gerekiyor acaba?
Bir kere olabilir. Hocam adamlar oldu. Vermedik bu maçı vermeyiz oğlum.
Veririz çünkü senin men aşkından dolayı vereceğiz ama.
Vermem oğlum.
Bu maçı.
Nereden bileyim? Mansur senin internet.
Aa!
Mansur karşıda İsrailli var kardeşim.
O zaman bu maçı almalıyız. Maalesef alamayacağız ama. O
Oy!
emzi alın, o emzi alın.
Ben orada Süper sen ne
Alandan niye çekiyorum? Alandan çıkıyorum. Eymen!
Şu Squeak sana mermi attı mı bana doğru gelme var ya. Ölüyorum senin yüzünden.
Küfür etme. Kayıttayım.
Tamam. Oğlum vermeyeceğim ben.
Şu Spike'ı seçiyorsun bak Eymen.
Vermeyeceğim.
Bu maçtan sonra Spike seçiyorsun. Yakın.
Sonra.
Spike'ı seç. Spike'ı seçer misin lütfen?
Oğlum maç kaybetmeme rağmen iki tane görev tamamladım. Ne anladım o? Yuh! Mansur iki tane görev tamamlamamla 4'ten 10'a kadar gelmem şaka mi?
Eymen'cim.
Tamam Spike seç. Mansur bunu seçebilir miyim?
Seçersen kaybederiz.
Ben bu karakter kaybediyorum.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bak ben bu karaktere bir şey daha ekledim.
Hiper şarj yok.
Bak, yoktu vardı şimdi. Şimdi yok.
Ya.
Kayıttayım. Mansur kayıtta ses duyuluyor mu şu anda?
Duyuluyor maalesef ki. O çenen yüzünden. O hayvan gibi ince ses çıkardığın için çenenin sesi tüm dünyaya yayılıyor.
Ben
İmparator geldi.
Brawl Pass'i full.
Sus!
Tamam.
Söyle ya da vazgeçtim.
Brawl Pass'i fulllediğimde biriktiriyor ama sizinle beraber açacağım.
Kanka bunun için benim videomda niye söylüyorsun? Kendi videonda söylesene. Kanka benim videomun konusunu bana bırak.
Benim
Kendi videonun konusu.
Mansur benim kanalım bir oğlum.
Kendi kanalının konusu bu. Ama benim kanalımda söyleniyor abi.
Çünkü kuzenimin kanalı ünlü olsun diye yapıyorum.
Lan oğlum ben Brawl Pass alamadığım için.
Tamam.
Kendi kanalından bahsetme. Anladın mı?
Tamam.
Kendi konu içeriğini.
Tamam.
Eymen gelsene. Gavur musun?
Sen misin?
Ben takımın...
Hiper şarjın yok mu oğlum senin Jessie'de? Senin Jessie'yi en yakın zamanda hiper şarj almamız gerekiyor.
Oldu kanka.
Lan gel lan gel lan gel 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 gel.
Oldu. <laughs> Gel dedi bok. <laughs> Adam hiper şarjda kafasını uçtu. Eymen. Bak bu maçı vermeyelim bak.
Vay baba. Mansur ne yapıyorsun sen şu anda? Benim sayemde maçı kazandık. Çevirdik lan maçı, fark ettin mi?
Evet oğlum 8-17 gerideydik. Senin şu bot işaret sevdanı Eymen.
O sırada Eymen babanın yaptığı hareket.
3 görev tamamladım lan.
Ben bir gün içinde Mansur melek kutusu açımda bu çok hızlı oğlum, bir şey vermedi.
Düşünsene bir de karakter veriyor mu?
131. Kaos hediyesi açma 200 kredi.
Koko melekolo.
Oğlum Edgar'la Allah.
Gel ya bi. Gel ya bi. Ya bi bi bi. Ula has not is this. Eymen hasar görevim var. Poco'yu seçmek zorundayım.
Hasar görevinde nasıl Poco'nun bir faydası olabilir?
Hasar, Poco'da hasar görevim var. Kayma. Beni bak. Git kay.
Bir karakter yok ki.
Bak bu videoyu yayınlayacağım.
Onun karşına kız. Karşıya kız geldi. Karşıya kız geldi.
Bak sakın bot mal gibi oynayıp kaybettireyim deme. Kafanı bir tane koyarım.
Neden?
Nasıl?
Ya mal gibi oynamak. Mal gibi oynamak dediğin daha demin mal gibi oynadın, sonradan maçı çeviren kimdi zaten?
Eymen bak kız var diye çok mal gibi oynama lütfen.
Ya Mansur biraz yardıma gelsen diyorum bana.
Poco'yu seçtiğim için anında ölüyorum. Aslında başka karakter de vardı. 8 bit mi seçseydim görev varken 8 bit dedi. Adamlar
Dynamike anı.
Eymen! Kayıttayım. Senin yüzünden bu.
Hay kayıtta küfür edilmiyor mu lan?
Oğlum sansür koyamadığım için ben sansür koyamadığım için edemezsin.
Yasak o.
Düşünsene bu maçı çeviriyormuşuz.
Çeviririm.
Kanka kaça kaç olduğunu bilmiyorsun herhalde.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Var mı bilmiyorum.
Oğlum adamlar kaç fark atmış lan?
Ben de onların ebesini...
Eymen.
Çıkmayın lan. Hadi lan. Hadi lan.
Bizim bazmalı gibi. Eymen.
Oy, oy, oy.
Eymen.
Ya bitirmedim ki cümleyi.
<laughs> Bitirmemen umurum.
Cümleyi bitirmeden hemen diyor yani eğme. Hayır o eğmeni. Tamam tamam.
Ha şu.
Tamam özür dilerim.
Eymen Edgar'ı seçsene otistik kardeşim.
Dynamite aldım.
Ya sabır. İki bom, iki havacı topçuyla ben ne yapabilirim Allah aşkına ya. Bir de ben sana güvenerek 8 bit seçtim. Çok iyi karakter seçersin diye. Ama sen nerede bir benim bir görevim var, sen gidersin en mal karakteri seçersin. Senin huyun bu çünkü.
Adamlara fark atacak.
Yo havli yo Resulü. Adamlara fark atacağız yanlış, fark yiyeceğiz doğru.
Oğlum kazanıyoruz, fark ettin mi sen?
Kazanmamız umurunda değil. Adamın iperi ne arada oldu lan?
Bizim adam burada kabul edelim senin daha iyi.
Asıl senden daha iyi oynuyor şu anlık.
Sen herhalde benim bu maç ne yaptığımı görmedin. Turunku kaç kere öldürdüm ben.
Vallahi hasar vermesek pek de öldüreceğine benzemiyor.
<laughs>
Hasar vermesek çok güzel öldürecek bizi.
Adamlar maçı çeviriyor oğlum. Siz hiç sayıca bakmıyorsunuz mu? Herhalde oğlum. Ben tüm alanı ben giriyorum zaten. Sen alana girmediğin için, kimse alana girmediği için bizden. Oğlum niye R test yapıyorsunuz? Bizim eleman
Nereye? Oğlum bizim elemana suç atıp durma. Bizim eleman bizden daha iyi oyuncu.
şu anlık takımın en bok oyuncusu sensin. Senin yüzünden bu maç döndü. Eymen. Sana çok güzel bir
Eymen orada temizliyor ha o Eymen. Oy, oy aldım lan. Aldım lan. Şaka mı?
Turungu.
Şaka mı? Turunku aldım lan.
Oğlum canım çıktı lan.
Oğlum
Ölme! Ölme! Ölme!
son anda çevirdim. Son anda çevirdim.
Bot işareti çekme. Çekme! Çekme! Çekme!
Ya niye çekmiyorsun?
Eymen çekme ki rakipler zorlaşmasın. Ya bu kayıttaki bir şanssızlığım ne abi ya?
Kayıttaki şanssızlığım. O sırada
Bir dahaki videoya görüşürüz arkadaşlar.